Cemre Yaz'la Radyo Tiyatrosu'ndan merhabalar, hoş geldiniz. Uzakta bir dağda Gon adında bir tilki yaşardı. Gon yalnız bir tilkiydi. Eğrelti otlarıyla örtülü ormanda çukurlar kazar ve kazdığı bu çukurların içinde yatardı. Gece gündüz demeden civardaki köyleri dolanır, sürekli haylazlık yapardı. Tarlalara girip patatesleri yerinden söker, kurutulmuş kolza kabuklarını tutuşturur, çiftçilerin evlerinin arkasında asılı duran biberleri çalardı. Bir sonbahar günüydü. 2-3 gün boyunca ara vermeden yağan yağmurdan dolayı Gon dışarı çıkamamış, çukurunda oturarak yağmurun dinmesini beklemişti. Yağmur dinince Gon rahat bir nefes alarak çukurundan dışarı çıktı. Gökyüzü son derece berraktı. Neşeli kuş cıvıltıları her tarafı çınlatıyordu. Gon köydeki küçük derenin önüne çekilen setin yanına geldi. Etraftaki otların üstünde daha yağmur damlaları parıldıyordu. Suyu her zaman az olan bu dere birkaç gündür yağan yağmurlarla dolup taşmıştı. Normalde suyun içine batmayan ot ve yoncaların kökleri sarı bulanık suyun içerisinde devrilmiş yüzüyordu. Gon çamurlu yolda derenin aktığı yöne doğru yürümeye başladı. Gon derenin ortasında birisinin bir şeyler yapmakta olduğunu gördü. Kendisini fark ettirmeden sessiz ve hızlı bir biçimde otların gür olduğu yere doğru yanaştı ve orada olup biteni dikkatli bir biçimde gözetlemeye başladı. İçinden bu Hyocu dedi. Hyocu eskimiş siyah kimonosunu kıvırarak beline kadar suyun içine batmış bir halde balık ağını suyun içerisine dolaştırarak balık tutmaya çalışıyordu. Başına bir sarık sarmıştı ve sarıklı kafasına yapışmış bir yuvarlak yonca yaprağı kocaman bir ben gibi görüyordu. Bir süre sonra Hyocu ağın en gerisindeki şişmiş kısmı sudan dışarı çıkardı. Ağın içerisindeki çimen kökleri, yapraklar, çürümüş ağaç parçaları birbirine karışmış haldeydi. Ancak aralarında beyaz bir şeyler de parlamaktaydı. Bunlar büyük bir yılan balığının ve mezgitlerin parlayan karınlarıydı. Hyocu torbasının içerisine yılan balığını ve mezgitleri diğer çöplerle birlikte boşalttı. Sonra da torbanın ağzını kapatarak tekrar suyun içine girdi. Hyocu bir süre sonra torbasını alarak nehirden çıktı ve torbayı toprak sete bırakarak bir şey arıyormuş gibi nehrin yukarısına doğru yürümeye başladı. Hyocu'nun ortadan kaybolmasını fırsat bilen Gon, kıvrak bir hareketle otların arasından fırlayıp torbanın yanına gitti. Canı biraz yaramazlık yapmak istiyordu. Gon, torbanın içindeki balıkları çıkardı ve ağın gerildiği yerin biraz aşağısına inerek nehrin ortasına düşecek şekilde balıkları geri fırlattı. Gon son olarak torbanın içindeki kalın yılan balığını yakalamaya çalıştı. Ancak çok kaygan olduğu için yılan balığını patisiyle bir türlü tutamamıştı. Sinirlenen Gon torbadan içeri kafasını sokarak yılan balığının başını ısırdı. Yılan balığı da bunun üzerine Gon'un boğazına sımsıkı bir şekilde dolandı. Tam o sırada Hyocu'nun uzaktan "Hırsız tilki!" diye bağırma sesi duyuldu. Hyocu öfkeyle bağırıyordu.
Gon telaşla yerinden fırladı. Yılan balığını bir tarafa fırlatıp kaçmaya çalıştı. Ancak yılan balığı Gon'un boğazına sımsıkı dolanmıştı ve Gon'u bir türlü bırakmıyordu. Gon o haliyle fırlayarak var gücüyle kaçmaya başladı. Mağaranın yakınındaki akça ağacın altında durup geriye doğru baktı. Hyocu peşinden gelmiyordu. Rahat bir nefes alan Gon yılan balığını boynundan çıkardı ve mağaranın dışındaki otların üzerine öylece bıraktı. Aradan 10 gün kadar geçmişti. Gon, Yasuke isimli bir çiftçinin evinin arka tarafından geçerken bahçedeki incir ağacının altında Yasuke'nin hanımının dişlerini siyaha boyandığını gördü. Demirci Shinbe'nin de evinin arkasından geçerken bu kez Shinbe'nin hanımının saçlarını taradığını gördü. Gon içinden köyde bir şeyler oluyor diye geçirdi. Ne acaba? Sonbahar festivali mi? Ama festival olsa davulların ve flütlerin sesi duyulurdu. Ayrıca tapınağa da bayraklar asılırdı diye düşündü. Gon bunları düşünerek ilerlerken önünde kırmızı bir kuyu bulunan Hyocu'nun evine geldi. Bu küçük ve harabeye dönmüş evin içinde çok sayıda insan toplanmıştı. Özel elbiselerini giymiş ve bellerinden mendiller sarkan kadınlar evin önündeki tandırda ateş yakmışlardı. Büyük kazanın içerisinde bir şey fokur fokur kaynamaktaydı. Gon, bu bir cenaze töreni, Hyocu'nun ailesinden kim öldü acaba diye düşündü. Öğleden sonra Gon köyün mezarlığına gidip Rokuchizo'nun gölgesine saklandı. Hava çok güzeldi. Uzaktaki kalenin kiremitleri güneşte ışıldıyordu. Mezarlıktaki zambak çiçekleri kırmızı kumaşlar gibi açmıştı. Derken köyün olduğu taraftan donk donk diye çan sesleri duyuldu. Bu çan sesleri cenaze töreninin başlama işaretiydi. Kısa bir süre sonra Gon, beyaz kimonolar giymiş cenaze heyetinin mezarlığa doğru gelmekte olduğunu gördü. Konuşma sesleri de giderek yakınlaşıyordu. Sonunda cenaze heyeti mezarlığa girdi. Heyetin geçtiği yerlerdeki çiçekler ezilmişti. Gon parmaklarının üzerinde dikilerek cenaze heyetine baktı. Beyaz bir elbise giymiş olan Hyocu bir mezar taşı taşıyordu. Her zaman tatlı patates gibi kızıl olan canlı yüzü o gün oldukça solgun görünüyordu. Tamam, şimdi anladım. Ölen Hyocu'nun annesi. Gon böyle düşünerek başını önüne eğdi. O gece Gon yattığı çukurda düşüncelere daldı. Hyocu'nun annesi hasta yatağında oğluna yılan balığı yemek istediğini söyledi. Hyocu da annesinin bu isteğini yerine getirmek için ağıyla derede balık tutuyordu. Ancak ben haylazlık edip yılan balığını elinden aldım. Benim yüzümden Hyocu annesine yılan balığı yediremedi. Annesi canı çok çektiği halde yılan balığını yiyemeden son nefesini verdi. Keşke öyle bir haylazlık yapmasaydım. Hyocu kırmızı kuyunun yanında buğday yıkıyordu. O zamana kadar ailesiyle birlikte yoksul bir yaşam sürmüştü. Annesinin ölümüyle de artık bu dünyada yapayalnız kalmıştı. Hyocu da tıpkı benim gibi yapayalnız.
Kilerin üzerinden Hyocu'ya bakan Gon aklından böyle geçirdi. Tam biraz ileriye doğru gidecekti ki sardalya balığı satan birisinin sesini duydu. Ucuz sardalya, taze sardalya. Gon hemen bu gür sesin geldiği yere doğru koşarak gitti. O sırada Bay Yasuke'nin hanımı evin kapısından "Biraz sardalya verir misiniz?" diye seslendi. Balıkçı sardalya sepetlerini yüklediği arabasını yol kenarına çekti. Pırıl pırıl parlayan sardalyaları iki eliyle avuçlayarak Bay Yasuke'nin evine girdi. Gon balıkçının yokluğunu fırsat bilerek sepetten 5-6 sardalya balığını kaptığı gibi gözden kayboldu. Gon balıkları Hyocu'nun evinin arka kapısından içeri fırlattı ve çukuruna doğru koşarak gitti. Yolun üzerindeki yokuştan geri dönüp baktığında halen buğday yıkamakta olan Hyocu oldukça küçük görünüyordu. Gon yaptığı haylazlığa karşı kendini affettirebilecek iyi bir şey yaptığını düşünmüştü. Ertesi gün Gon dağda bolca kestane topladı ve bunları yüklenerek Hyocu'nun evine gitti. Arka kapıdan evin içerisini gözetledi. Hyocu öğle yemeğini yiyordu ancak elinde tabakla öylece dalıp gitmişti. İşin garibi Hyocu'nun yanağında bir çizik vardı. Gon ne oldu acaba diye düşünürken Hyocu kendi kendine mırıldandı. Benim evimin içine sardalyaları kim attı acaba? Bu yüzden hırsız olduğumu zannettiler. Balıkçıdan kötü dayak yedim. Gon bu duruma çok üzüldü. Zavallı Hyocu balıkçı tarafından hırpalanmış ve bundan dolayı da yüzü yaralanmıştı. Gon bunları düşünerek sessizce kilere doğru gitti ve kilerin kapısına kestaneleri bırakıp geri döndü. Ertesi günde sonraki günde Gon kestane toplayıp Hyocu'nun evine götürdü. Ondan sonraki günse beraberinde sadece kestane değil 2, 3 tane de büyük ve lezzetli mantarlardan götürdü. Ayın gökyüzünde bembeyaz parladığı güzel bir akşamdı. Gon biraz dolaşmak için dışarıya çıkmıştı. Tam kalenin altından geçiyordu ki dar yolun karşısından birilerinin geldiğini gördü. Cırcır böceklerinin uğultusu arasında konuşma sesleri duyuluyordu. Gon yolun kenarına saklanıp gelenleri dikkatle izlemeye başladı. Konuşma sesleri gittikçe yaklaşıyordu. Gelenler Hyocu ve Kasuke'ydi. Öyle öyle Kasuke, dedi Hyocu. Ne? Bu aralar başıma çok tuhaf şeyler geliyor. Ne oldu ki? Annem öldükten sonra kim olduğunu bilmiyorum ama birisi bana her gün kestane ve mantar getiriyor. Öyle mi? Peki kim? İşte onu bilmiyorum. Ben farkına varmadan bırakıp gidiyor. Gon gizlice bu iki arkadaşın peşine takıldı. Gerçekten mi? Tabii ki gerçek. Eğer inanmıyorsan yarın gel. Sana kestaneleri göstereyim. Dünyada ne tuhaf şeyler oluyor. İki kişi susarak yollarına devam ettiler. Biraz yürüdükten sonra Kasuke aniden arkasına döndü. Gon korkarak durdu ve olduğu yere kıvrıldı. Kasuke Gon'u fark etmemişti. İki arkadaş yürümeye devam etti. Sonunda Kichibei adında bir çiftçinin evinin önüne geldiler. Hyocu ve Kasuke bu eve girdi. Tahta davulların gürültülü sesleri duyuluyordu. Işık vuran pencerede rahibin büyük kafasının gölgesi seçiliyordu.
Gon, "Ayin var" diyerek kuyunun yanına çömeldi. Bir süre sonra üç kişi daha Kichibe'nin evine girdi. Dua sesleri dışarıdan bile duyuluyordu. Gon kuyunun yanında çömelerek ayinin bitmesini bekledi. Hyocu ve Kasuke tekrar birlikte yürümeye başladılar. Gon, iki arkadaşın konuşmalarını dinlemek için yine usulca peşlerine takıldı. Gon, Hyocu'nun arkasından sessizce yürüyordu. Kalenin önüne geldiklerinde Kasuke, "Az önce anlattığın şey muhakkak Tanrı'nın bir mucizesi olsa gerek" dedi. Hyocu, "Ne?" diye şaşırarak Kasuke'nin yüzüne baktı. "Deminden beri sürekli düşünüyorum. Anlattığın şey insan işi olamaz. Bu muhakkak Tanrı'nın bir mucizesi. Tanrı senin bu dünyada böyle yapayalnız kalmana üzüldüğü için sana böyle şeyler bahşediyor." "Öyle mi acaba?" "Kesinlikle öyle. Onun için her gün Tanrı'ya şükretmelisin." "Evet." Gonsa bu durumdan pek de hoşnut olmamıştı. "Her gün kestane ve mantar getiren benim. Bu hiç de adil değil." Ertesi gün Gon yine kestaneleri alıp Hyocu'nun evine yollandı. Hyocu kilerde urgan örüyordu. Gon evin arka kapısından gizlice içeri girdi. Tam o sırada Hyocu kafasını yukarı kaldırınca bir de ne görsün? Evin içinde bir tilki dolaşmıyor mu? Hyocu içinden, "Bu geçenlerde yılan balığını çalan şu hırsız tilki değil mi? Demek yine haylazlık yapmaya geldi. Tamam, kendisi bilir" diyerek yerinden fırladı ve dolapta duran tüfeğine barut doldurdu. Hyocu hiç ses çıkarmadan kapıdan çıkmak üzere olan Gon'a bir el ateş etti. Gon olduğu yere devrildi. Hyocu koşarak Gon'un yanına geldi. Yere baktığında toprak zeminde yığılı duran kestaneleri gördü. "Olamaz!" diyerek gözlerini Gon'a kaydırdı. "Gon, bana her gün kestane getiren sen miydin?" Gon başını onayladıktan sonra gözlerini yumdu. Hyocu tüfeğini yere indirdi. Namlunun ucundan hala mavi bir duman ince ince tütüyordu.